Evet Yağız'cığım, bugün neredeyiz?
Aksesuar
toyzzShop'a mı geldik? Ne alacaksın buradan?
Aksesuarı.
Hadi bakalım mı beraber? Sen Hot Wheels'ın nesini alacaksın bugün?
Tırını.
E hadi o zaman tırına bakalım. O mu? Aradığın tır bu muydu?
Hayır, o değil.
Ha?
Orada da tırlar vardı ama bizimki bu değildi.
Aa, burada. Evet, bulduk.
Evet olsun. Ah, ver, ver, ver. Ver bana ver. O da bize aldı.
Kafası var.
Onu ben almak istiyorum. Almak istiyorum ben bunu.
Bunu mu almak istiyorsun?
Hı.
Ama bir bakalım önce. Diğer tarafa da bakalım.
Hayır.
Ama bir saniye, önce bir inceleyelim. Önce bir inceleyelim kaç tane araba alıyor. Bak arkasına resimlemişler.
Bak şurada yazıyor. Kaç tane araba aldı.
Oo, senin arabaların hepsi sığar mı acaba?
İkişer ikişer koyuyormuşsun. En altında da varmış. Buraya da araba koyuyormuş.
Ama.
Kafası da kalkıyor.
Tamam. Ama ben bunu almak istiyorum. Diğerine bakmayalım.
Bence bir bakalım.
Hayır.
Tamam, yine alalım ama bakalım ya.
Ama bir bakmayalım.
Ama belki daha farklı bir şeyler bulacağız.
Tabii.
Daha değişik bir şeyler bulacağız.
Hayır.
Belki sen onu almak isteyeceksin.
Hayır. Ben bunu alayım. Bir gidelim.
Bak burada da var.
Ama
Bakayım onun kafasına. Yok, görünüyor. O zaman tamam. Hadi arkadaşlarına bay bay yap, gidelim.
bay bay.
Yağız, arkadaşlarına da öneriyor musun? Alsınlar mı bundan? Göster oyuncağını. Bakalım. Evet, Yağız'ın koskocaman bir Hot Wheels tırı oldu.